Evet arkadaşlar, geçen derslerimizde yeni bir Xcode projesi oluşturup içine label, text field ve buton koymuştuk. Bu dersimizde yavaştan kodlamaya başlayacağız. Xcode'u açıyorum. Yeni bir proje oluşturuyorum. Single View App seçtim. Adına App üç diyorum. İleri. Nereye kaydetmek istediğimi soruyor. Masa üstüne bastım. Evet. Önceki derslerimde anlattığım gibi Xcode üç parçaya bölünüyordu. Menümüz, orta alanımız ve Properties yani özelliklerin olduğu alan. Storyboard'u seçtiğimde layout'u yani tasarımı değiştiriyordum. Kodlama yapacağım zaman ise viewcontroller nokta swift dosyasını seçiyorum. Nokta swift olduğunda kodlama kısmı yapılır. Evet, şimdi bu sayfayı incelemeye başlıyoruz. Gördüğünüz gibi burada iki tane slash var. Bu slash nedir? Slash koyduğumuzda yazılan yazı veya kod derleyici tarafından önemsenmez. Yani çalıştırılmaz. Bunlara comment denir. Bu bir comment'tir. Comment kullanarak sayfanızda yazdığınız kodları açıklayabilirsiniz. Comment iki şekilde yapılır. Bir, iki slash, diğeri ise slash yıldız, yazımızı yazarız. Yıldız slash. Yine bu araya yazılan yazı veya kod hiçbir şekilde derleyici tarafından önemsenmez. Siliyorum. Şimdi aşağı kısımlara inelim. Import U I Kit dediği Apple'ın hazırlamış olduğu kütüphaneleri eklediğimiz zaman Apple'ın bize vermiş olduğu kodları kolayca kullanabiliriz. U I Kit olmazsa olmazımızdır. Bunun haricinde Media Player kitimiz var. Bununla uygulama içinde kullanacağımız medyalar, videolar kolaylıkla yönetilebilir. Bir başkası HomeKit. Apple'ın bize sunmuş olduğu özellikleri bu şekilde kolaylıkla kullanabiliriz. Class. Class'ı gelecek derslerimizde göreceğiz. Şu an basitçe üstünden geçiyorum. View Controller dediği class'ımızın adı ve U I View Controller class'ından oluşturulmuş. Şu an bunu bilmeniz kafi. Her class'ın bir başlangıç süslü parantezi ve bir kapanma süslü parantezi vardır. Arasındaki kodlar çalıştırılır. Class'ın içinde variable yani değişkenler, function yani metotlar ve bunun gibi birçok yapı yer alır. Bunların hepsini class'ın içine koymak zorundayız. Şimdi bunlara bakalım. View did load metodu. Bu metot nedir? Bu metot sayfamız oluşturulduğunda, yani ne demek? Hemen şöyle gösteriyorum. Main Storyboard'a girdiğimde şu View Controller sizin cihazınızda göründüğü anda çalışan metottur. View did load.
Peki did receive memory warning, bu metot nedir? Bu metot ise e, memory yani hafızada bir sıkıntı olduğunda cihazınız bir hata verir. O hata burada çalıştırılır. Bunu e, çok fazla memory gerektiren, yani hafızalı işlem gerektiren, e, örnek veriyorum bir sürü resim, video, bir şeyleri yüklüyorsunuz. Bir memory hatası aldınız. Bu hatayı düzeltecek işlemler yazıyorsunuz. Bu işlemleri burada yapmanız gerekiyor. Gördüğünüz gibi burada da comment var. Comment yaptığımızda yanındaki yazılar veya kodlar hiçbir şekilde önemsenmezdi. Burada başka anlatabileceğim bir şey şimdilik yok. Daha detaylısını gelecek derslerde göreceğiz. Şimdi ilk kodumuzu çalıştıralım. Aşağı iniyorum. Biraz önce anlattığım gibi U I Kit eklediğimizde Apple bize birkaç fonksiyon verir. Hazır. Kendi oluşturmuş olduğu fonksiyonu. Bu fonksiyonlardan biri print. Print yazıyoruz. Ve burayı silip çift tırnağa basıyoruz. İstediğimiz yazıyı yazalım. Yeni kodlama programım. Çift tırnağı kapadım. Yanına geldim. Size daha önceki derste anlatmıştım. Bu tuş konsolu açmaya yarar. Konsolumuzu açalım. ViewDidLoad metodumuz ekran açıldığında ilk çalışan metottu. Yani e, biz View Controller'ı görür görmez derleyicimiz buraya gelecek ve bunu çalıştıracak. Ve burada print fonksiyonu çalıştıracak. Print fonksiyonu konsola yazı yazmamızı sağlar. Hadi bir çalıştıralım. Evet, simülatörümüz yüklendi. Main Storyboard'da yer alan View Controller'ı ilk olarak görmemiz gerekiyor. Evet. Gördüğünüz gibi ilk çalışan metot ViewDidLoad metoduydu. ViewDidLoad metodu içinde ise print fonksiyonu çalışıyordu. Print fonksiyonu da ne işe yarar? Konsola yazı yazmamızı sağlar. Gördüğünüz gibi yeni kodlama programım yazıyor. Evet. Şimdilik ilk küçük ufak denememizi yaptık. Gelecek dersimizde görüşmek üzere.